yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
yedi.
Yara yara yara.
Renk körü testi gibi oldu.
iki, bir.
dört K var mı? dört K aç.
dört K, dört K.
Oğlum çok güzel olmuş.
Tişört, şort ve detellik, buzlu, Şivas, Kartal ve Pendik. Benim ekip tam çılgın Türkler, geldik gördük ve yendik. Diyorlar Furkan kimdir T C, ezberimde yok kimlik. Galiba boka bulanmışsınız oğlum, bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler, faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun nezikler, seni anca senin gibiler sikler. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, daha iyiyiz eskisinden. Senaryom o kadar iyi ki çıkamadılar filmin etkisinden.
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? Dört çarpı üstüne bar. Sikmişim üstüne kalsın ker. Altını gördün üstü de var. Beni kandırabilecek haylaz. Gözlerim yok ama görebilen I'm dal. Senin gibileri bana göre değil. Yani bindim gittim sıradaki sandal. Um, bulamadın olayını bana göre değil. Sıradaki dedim ama göremedi piç. Bana göre bana linç atacaksın, hadi sektir git.
otuz dört on beş kapattım plaka. Ağzını açma yersin yarra. Dişe diş kana kan gerisini rahat kal. Düşmeden dara götün yerse ara. Piyasada kanga zirvede masa eh. Gelemem naza pek. Gözüm kara net. Manita hadi de de. Yavaştan pişiyor işler. Yeni vidi pişler. Arkadan sallayan götlere bak. Ay baba tek tek siker.
Belimde oğlum dizel kemer. Akşama kalamam sen de yeter. Bu büyüte göre benim peder. Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm. Evinin önünde bir G T bekler. Düşene yardım yok ben süründürürüm. Kangal senin hep izini sürer.
Se, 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 sece aynı Lamin Yamal. on sekizde işler legal. Size göre her şey masal. Ben laf anlatmam sen donmal. Lavuk istiyor bana yaranmak. Senden olur yedek batarya. Göt verenle işim yok valla. Gecenin körü baba firar. Çıkmıyorsun saat sabahın beşi. Siktir kafayı yedim. Aynı yatakta kardiyo hadi. İstanbul'dayız kodumun piçi. Bak oğlum dalgana sen. Seninkileri sikmem. Akşama kavurma yanına şavarma. Öyle her şeyi yemem.
Ben yolumu da çizdim. Tabelamız hep ters. Cano her gün farklı bir olay var. Bizi sindiremezler. Sizin kafalar ayrı. Hep birbirinizden yarrağı yemişsiniz lan. Sanırım stresten. Artık iyiyiz eskisinden. Belki de ekibin etkisinden. Bir tarafımda var krallık canım. Geçtik o feleğin çemberinden. Burada olaylar farklı işliyor. En kötümüz bak altın dişliyor. Adımız dört haneli keken benim bilesin sizden biri biz etmiyor.
Güç, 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 güç cebimde var Red Marlboro. Gezdim like a Marco Polo. Burası fami çıkmaz sorun. Ara beni eğer varsa bir zorun. Ekip katliam, bu gece parti var. Bu gece katliam yani parti var. Yeni nesil bebeler harbici Barbie. Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen pitsin. Sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört bar bile fazla. Audi A beş otobanda gazlar. Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz fazla.
Oğlum çok iyi.
Çok iyi.
Çok
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi olmuş oğlum. Oğlum çok iyiymiş ya vallahi bak ya.
Çok iyi.
Okey mi beyler?
Oğlum Aç
Vallahi güzel olmuş. bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Yorumlar. Bir daha. Çok iyi. Trende sokuyoruz bunu.
Oğlum senin videon zaten, sen niye çok iyi?
Olsun bir daha ben.
Chat'e link, link spamla Eray. Eray link spamla.
Atıyorum. Oğlum
Chat herkesin böyle kısa olmayacak, emoji olmayacak yorum atması lazım.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Harbi güzel olmuş ya. Divan edebiyatının nadir ve harikulade eserlerin güzel bir numune. Günümüzde pek çok tenkit yüzünden değeri azalıyor olsa da bu tür eserlerin kıymetini takdir edelim ve onları karanlık mağaralara asla eskimeyecek şekilde muhafaza edelim demiş.
Ya, aynı böyle yorumlar işte.
İkimizin şarkısı on sekiz on iki Ananı. Güzel güzel.
on iki saniye oldu ama.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Vallahi olmuş ya.
Oğlum bin üç yüz seksen yorum gelmiş şu anda.
Güzel abi güzel. on bin yorum lazım chat buraya. on bin yorum. Şu an
Like'ları unutmayalım. Like'ları unutmayalım.
Unutmayalım. Bunu sanatçı abilere gösterip bakın biz bunu yaptık diyeceğiz. Benim dün imajım
Rap, rap bu beyler diyelim. Rap bu.
Rap bu beyler.
Rap, rap ben Eray ve Hobbit yaptık rap'i.
Bir daha mı? Siz yorum yapacaksınız, söz verin. Ver söz ver.
Söz veriyorum de.
Biz ne kazanacağız bu işte? Bana bırakın.
Tişört, şort ve de terlik buzlu Şivas, Kartal ve Pendik. Benim ekip tam çılgın Türkler geldik gördük.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Emir'in yerini fark ettiniz mi? Düzeltmişler biraz daha. Bak oralar daha iyi olmuş ha.
Adam oğlum diyor ki iki buçuk saat sadece Emir'in ritmi düzelttim diyor.
evet, Adam oraları düzeltmiş.
Diyorlar Furkan kimdir T C ezberimde yok kimlik. Galiba boka bulanmışsınız oğlum bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun nezikler seni anca senin gibiler sikler. İstanbul ortam Lefkoşa ortam daha iyiyiz eskisinden.
Senaryom o kadar iyi ki çıkamadılar filmin etkisinden.
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? Dört çarpı üstüne bar. Sikmişim üstüne kalsın ker. Altını gördün üstü de var. Beni kandırabilecek haylaz. Gözlerim yok ama görebilen Heimdall. Senin gibileri bana göre değil. Yani bindim gittim sıradaki sandal. Um, bulamadın olayını bana göre değil. Sıradaki dedim ama göremedi piç. Bana göre bana linç atacaksın hadi sektir git.
otuz dört on beş kapattım plaka, ağzını açma yersin yarra.
Ay
Dişe diş kana kan gerisini rahat kal. Düşmeden dara götün yerse ara. Piyasada kanga zirvede masa eh. Gelemem naza pek. Gözüm kara net. Manita hadi de de. Yavaştan pişiyor işler. Beni vidi pişler. Arkadan sallayan götlere bak. Ay baba tek tek siker.
Belimde oğlum dizel kemer. Akşama kalamam sende yeter. Bu beat'e göre benim peder. Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm. Evinin önünde bir G T bekler. Düşene yardım yok ben süründürürüm. Kangal senin hep izini sürer.
Devam devam.
Seçseci aynı Lamin Yamal. on sekizde işler legal. Size göre her şey masal. Ben laf anlatmam sen donmal. Lavuk istiyor bana yaranmak. Senden olur yedek batarya. Göt verenle işim yok valla. Gecenin körü baba firar. Çıkmıyorsun saat sabahın beşi. Siktir kafayı yedim. Aynı yatakta kardiyo hadi. İstanbul'dayız kodumun piçi. Bak oğlum dalgana sen. Seninkileri sikmem. Akşama kavurma yanına şavarma. Öyle her şeyi yemem.
Ben yolumu da çizdim. Tabelamız hep ters. Cano her gün farklı bir olay var. Bizi sindiremezler. Sizin kafalar ayrı. Hep birbirinizden yarrağı yemişsiniz lan. Sanırım stresten. Artık iyiyiz eskisinden. Belki de ekibin etkisinden. Bir tarafımda var krallık canım. Geçtik o feleğin çemberinden. Burada olaylar farklı
işler. Barış'a baksanıza.
Berinden. Burada olaylar farklı işliyor.
Ben mi okuyacağım abi?
En kötümüz bak altın dişliyor. Adımız dört haneli keken benim bile sessizden biri biz etmiyor.
Güç, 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 güç cebimde var Red Marlboro. Gezdim like a Marco Polo. Burası fam hiç çıkmaz sorun. Ara beni eğer varsa bir zorun. Ekip katliam bu gece parti var. Bu gece katliam yani parti var. Yeni nesil bebeler harbici Barbie. Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli gelmezsen pitsin. Sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört bar bile fazla.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Klipte ben niye Ebo'yla amına koyayım kavga etmişim gibi ya. Sizin amınıza koyayım ya. Dur bir dakika şuraya bir dakika.
Like Jeff Hardy.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli gelmezsen pitsin. Sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört bar bile fazla. Audi A beş otobanda gazlar. Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz fazla.
Vay be.
Oğlum outro'yu kes be.
Güzel. Bu ne alaka ya? Bu ne alaka ya?
Yeni tarzım benim hiç görmediniz böyle.
Sikerim belanızı he. Kaç yorumdayız? O Oo! Bu ne?
Çok az.
Trend ya bu.
Hadi. Like kaç like?
Ya-
Abi like çok az.
Nasıl?
Oğlum yirmi dört bin kişi izliyor chat, alo.
Abi evet ya, chat şuraya. Yakışmıyor oğlum.
Like var, daha ne istiyorsun?
Oğlum ben de diyorum ki sana sepet tayfı artistik yapacağım diyorum ya.
Aynen öyle ya. Eray'ı şey düşürmeyelim.
Rap bu amına koyayım.
Rap bu amına koyayım, asıl rap bu ya. Herkesin bu arada eline, ayağına, emeğine sağlık. Güzel yapmışız.
Çok iyi olmuş.
Eğlenmişiz. Eğlenmeyi bilmişiz harbiden. Vallahi. Organize'ye de tekrardan çok teşekkür ederiz.
güzeldi.
Vaxi'ye, herkese çok teşekkür ederiz. Sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun harbiden.
Eray,
Bu kadar abi. Efendim?
Yani değilsin benim
ben bir amme hizmeti yaptım abi. Yayın özeli attım.
Gönder abi.
Belki insanlar bu halini ister.
Nerede abi?
<laughs> Bunu ne ara yaptın amına?
Nereye attın?
Yayın özeli.
Hayır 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 hayır.
Ne? Hayır lan, sıkı lan.
Açma açma açma.
Kodum seni. Bizi yakar.
Chat'e falan- Yok, yok.
Belki insanlar seni, Hobbit Emo'yu, Sercan Zurna'yı duymak istemiyor abi.
Sus, sus.
Abi şöyle bir olay var. Bir sonrakinde ya bence bir şey söyleyeyim mi? Bunu mesela Katliam dördü yaptık ya, bir sene falan beklemeyeceğiz artık. Paran aldık ya.
Seri üretim.
Rapçi bir şeyi.
Kanka ama ne olur bir ajans bir şey halletsin ya bu işleri.
Bizde.
Şimdi Enel'e çok Shota Follow yediye kadar yolu var o zaman onun.
Bizde sen. Rahat ol. Böyle böyle yavaştan globale açacağız arkadaşlar. Spotify ne zaman geliyor?
Bu arada ikimizin şarkısıydı ya.
Spotify ne zaman geliyor bana?
Kanka e, Vaxi bugün şarkı bu arada biraz daha değişecek. Daha iyi bir hale gelecek.
Hadi buyur.
Yani Spotify'lık bir hale gelecek daha doğrusu.
Tamam.
Ne diyorsun ya?
Ee, onu bilmiyorum yani, yükleyip haber veririz.
Tamam. Evet.
Bilmiyorum şu anlık.
Evet.
Ama yani çok uzun sürmez.
Öyle diyor chat.
İkimizin şarkısıydı.
Öyle ikimizin şarkısıydı. dört bin altı.
Kanka, abi.
Oğlum ben onu yorum olarak attım. Fena like akıyor.
Harbi mi ya? Nerede lan bizim şarkı?
He.
Bakalım.
üç yüz yirmi beş like'ım var.
Sileyim mi?
Eray Katliam üç beş nokta dört K like.
Oo chat. Bir de be- bu da beş bin like.
Ayberk sikmiş.
beş bin like.
F beş at bakayım kim
Sanatçılarda Baran mı yazıyor? Oğlum ben niye yazıyorum amına koyayım? O daha kötü değil mi? Sanatçılarda ben varım ya. Bu şarkı gecenin en sessiz anında insanın içine en çok acıtan yerden vuruyor. Her notasını geçmişte kalan bir bakış. Bir do- çok teşekkür ederim. Halk ozanları demişler bize.
Şey yasak oluyor mu? Dört kelimelik keşfet yorumu.
Arkadaşlar şarkı şu anda YouTube'da an itibariyle on beş bin.
Oha harbi mi lan?
Yes.
E, rapçilerden daha şey yapmışız Baran'ı.
İlk ilk on iki dakikada.
Eray şimdi senin adın Eroflex mi? Nesin sen?
Kanka benim direkt sah- benim sahne adım ne olsun lan chat? Kangal demeyin. Kangal Grubun adı amına koyayım.
Eray işte Eray Eray.
Eray olmaz abi.
Ero dayı olsun.
Eray var ya, Eray başka bir şey lazım.
Aa story atak lan Eray dur.
Ero elli sekiz.
Ero elli sekiz nasıl olur?
Ne ara
Ero dayı, Ero dayı.
Ero elli sekiz olabilir. Right Moss.
Ero elli sekiz Capone da olabilir o.
Yok olmaz. Right Moss olmaz.
O, yok, o Çok benzer.
E, Erobes.
Ero beş nasıl olur Ero beş?
Ero, Erobes gibi.
Yani Ero beş olur ama beş diye
Ero
<laughs>
olur. Ero beş. Asiktir.
Arenbesk.
Adil story bak önemli mi? Adil bize şey bir dakika.
Adil bizim şarkıyı paylaştı mı?
story.
Yok ama atarım hani.
Adil şey Mısın?
Bütçe ne kadar?
Bütçe ben atacağım sana.
Bütçe?
İki çiğ köfte, iki sıkım çiğ köfte.
Adil şey
Tamam olur tamam. Enayi ben beleş atacaktım.
Dostlarımızın şarkısı çıktı. Böyle bir kendini çekerek bir video yapabilir misin hemen?
Ee, kendimi çekemem ama story atarım ya.
Ya kendini çek be.
Oo.
Kanka o kötü olur ya.
Hadi be.
Üç sıkım hadi Adil.
Kanka yapılır ya. Adil, kırma lan.
Adil, hadi
Ne diyeyim?
Kanka şey de yani dostlarımın şarkısı çıkmış bir izleyin destek olun. Senin ihtiyacımız var harbiden ya.
Tamam ya- yapacağım.
Harbi mi?
Yok.
Yapacağım.
Tamam okey.
Devam
Hadi.
Adil babadan da.
Vallahi.
Ama şimdi.
Tamam yapacağım.
Güzel.
Ayberk seni geçti Eray'ın ya.
Ayberk siktik seni. Çağatay Kemal falan paylaşsın. Şey mi sanat sepet tayfa mı diyorsunuz? Güzel Ayberk'i geçtik.
Abi insanın sürekli izleyesi gelmiyor mu Eray?
Vallahi iyi yapmışız ya. Harbi. Harbi güzel olmuş ya. Daha iyisi olacak. Bu klibin daha iyisini de çekeriz biz. Siz rahat olun. Orada biraz tek- Teknik aksaklıklar oldu.
Bu daha başlangıç mı diyoruz?
Daha iyisini yaparız değil mi Baran'ım?
Bu sadece fragman.
Evet evet.
Apokalips
Sen bir yüz bin lira daha ver, ben sana neler çekiyorum seyret.
ya ben niye para... Biraz da siz verin ama birlikte yaptığımız iş değil mi ya bu?
Kanki senin kanaldan çıktı.
Kanki diyen ağzını
Şort şort ve terlik derim ben yani buna.
Bak nasıl nasıl anlattı sana organize geçen gün? Kimden evet. çıkıyorsa o der dedi.
Ama o zaman bunun...
Parayı da o kazanır dedi.
Okey abi. Ben niye like atmıyorum? Atayım kanki al. Güzel. Güzel güzel güzel. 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 Hayatımda böyle bir şaheser dinlemedim. Özellikle organize ve kısımları öyle derin, öyle anlamlı ki her dinlediğimde tüylerim diken diken oldu. Duygusu, altyapısı ve sözlerin samimiyetini resmen içime işledi. Kolay kolay da etkisinden çıkabileceğimi sanmıyorum.
Oğlum bunları ChatGPT'ye mi yazdırıyorsunuz?
Oğlum siz harbiden ne yap? Biz harbiden bot muyuz amına koyayım ya?
Aktı oğlum onu yazan.
Böyle halk ozanları yüz yılda bir geri sanatçımızı elimize tutalım, kaçırmayalım değerlerim. Aynen öyle abicim. Aynen öyle.
Yorumlara bak, upuzun yorumlar.
Gerçekten kelimeler yetmiyor. Şarkı sadece bir melodi değil, adeta bir duygu seli olmuş. Her bir nota, her bir söz o kadar özenle işlenmiş ki dinlerken zaman duruyor sanki. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bu kadar işlem bu kadar... Ya abi siz ChatGPT yazdırmışsınız ya.
Of ya. O siktir. Müzikçi yazmış. Ya amına koyayım iki ya ben.
Amına koyayım.
Beğenmedim.
Şarkı yirmi bin.
Nasıl? Yüz, o zaman bir milyon olması lazım bunun bir günde.
yani? on iki saatlik yayının sonunda bir milyon o zaman.
Ay şarkı nasıl yirmi bin?
Bu mesajı yıldızlar arasından bütün otobotlara gönderiyorum.
Ya mesajlarım açılmasın ya. Arfecerle ne konuştuğumu da göstermeyeceğim size.
Harbi ona bir in artık ya.
Kanka sen